Hukuksuzluğa boyun eğmeyiz. Başkanlarımızı derhal serbest bırakın. DİSK Genel, Genel Başkan Yardımcısı ve Genel İş Sendikamızın Genel Başkanı Remzi Çalışkan, DİSK Çukurova Bölge Temsilcisi Kemal Göksoy ve DİSK Diyarbakır Eski Bölge Temsilcisi Serdar Ekingen haksız, hukuksuz biçimde tutuklandılar. Başkanlarımızın tutuklanması on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesinden sonra işçi sınıfına yönelen en ağır hukuksuzluklardan biri olmuştur. on iki Eylül askeri darbesinden sonra ilk kez bir DİSK Genel Başkan Yardımcısı tutuklanmıştır. Bu uygulama iktidarın inşa ettiği adaletsiz düzende hukuksuzluğun ve keyfiliğin geldiği boyutu bize göstermektedir.
Onurlu Başkan Remzi Çalışkan. Kemal Başkan yalnız değildir.
Bu tutuklamaların hiçbir hukuki temeli yoktur. Bu tutuklamaların tek bir amacı vardır. O da DİSK'i susturmak, DİSK'in örgütlenme atağını durdurmak, DİSK'in ve işçi sınıfının mücadelesini engellemektir. Bu haksız, hukuksuz tutuklamalara önümüzdeki günlerde itirazlar yapılacaktır. Ancak şunu bilinmelidir ki başkanlarımızın tutukluluğunun hukuk ile izah edilebilir bir tarafı yoktur. Başkanlarımızın tutuklanması için ortaya konulan tek sözde delil bir gizli tanık ifadesidir. Yalanlarla dolu, mesnetsiz, çelişkili, tutarsız, hayatın olağan akışına aykırı gizli tanık ifadesiyle başkanlarımızın tutuklanması kabul edilemez. Ancak ülkemizde gizli tanıklar başkaca bir delile gerek duymadan, hatta tüm diğer delilleri gizli tanığın ifadesini yalanlarken dahi tutuklamaların gerekçesi olarak kullanılmaktadır.
Baskılar bizi yıldıramaz.
İktidarın kendisine muhalif gördüğü kim varsa susturmak için gizli tanıkları devreye sokması kabul edilemez bir hak ihlalidir. Başkanlarımıza yönelik iddialardaki mekanların ve zamanların tümüyle yalan olduğu, iddiaların tutarsızlığı belgeleriyle ispat edilmiştir. İddialara konu olan tarihlerde başkanlarımızın hangi sendikal faaliyet için nerede olduğu tek tek ortaya konulmuştur. Fakat tüm bu hakikatler dikkate alınmamıştır. Çünkü ülkemizde bir süredir mahkeme kararlarının gerekçesi hukuki değil, siyasi olmaktadır. Güçler ayrılığının tümüyle yok olduğu ve yargının siyasallaştığı bir dönemin ruhuna uygun olarak tutuklama kararı verilmiştir.
Hak, hukuk, özgürlük.